Dünyadaki en büyük hazlardan birisi, bence birincisi, belki ilginç gelecek bazılarınıza, öğrenmektir. Öğrenmek, ilim, öğrenmek müthiş bir aşktır. Müthiş bir sevdadır aslında. Çok büyük bir keyif taşır. Bakın, ben Avrupa'yı çok dolaştım. Engizisyon mahkemeleri, şunları bunları, işkence salonları, bir sürü yeri gezdim. Orta çağda adamlar akıl hastalarını tedavi etmek için hastaların kafasına çivi çakıyorlardı. Bol bol yakıyorlardı. O sıradan çatır çatır yakıyorlar. Hiç gözün yaşına bakmıyorlar. Falan falan. Bizde bimeristanlar vardı. Bimeristan, hastane. Akıl hastaneleri. Hücre hücre böyle oda oda. Her hastalığın odası farklı. Her hastaya farklı musiki dinletiliyor. Farklı kürde bitkisel ilaçlar veriliyor. Ve su sesi var. Hala var biliyor musun su sesi tedavide? Şıp şıp şıp, o su sesi önemli. Musiki, her hastalığın farklı musikisi var. İlginç olan kısma geliyorum. İlginç olan kısma geliyorum. Edirne'de çok güzel var, onu görün. Trakya'da var. Trakya Üniversitesi'ne bağlı şu anda. altı yüz elli senelik yanlış hatırlamıyorsam. Akıl hastanesi. Hücre hücre çok güzel. Gittiğiniz zaman depresyondakini görüyorsun, falancayı filancayı görüyorsun. Bir tanesi şaşırtıyor ama. Diyor ki karasevda. Ya karasevda. Çocuk aşık olmuş, kavuşamamış, yemekten, içmekten, hayattan kopmuş. Hasta olmuş. Onun tedavisine, evet onun tedavisinde de bir çeşit müzik var. Yine su sesi var, yine bitkisel kürler var. Ama onun tedavisinde ilim var arkadaşlar. Oraya, oraya ünlü bir öğretmen geliyor. Matematik, astronomi, tıp her neyse bir şeyler anlatıyor ona. Olta sallıyor. Olta sallıyor. Birinci gün değil, ikinci gün değil, üçüncü gün onun ilgisini çeken, hani oltaya bir denk geldiğinde başlıyor çekmeye. Çivi çiviyi söküyor. Kara sevdadan daha kuvvetli bir sevda. İlim sevdası, öğrenmek. Öyle büyük bir hazdır öğrenmek. Gerçekten öyledir. Daha önceki gün bir yerde seminer veriyordum. Arkadaşlardan yine okul müdürüydü. Süleymaniye Kütüphanesi'nde bir dönem araştırma yapmış. Biz de yirmi kişi kadardık diyor. Öğlen aralarında diyor, Süleymaniye'de Osmanlıca araştırmalar yapıyor, yapılıyor. Öğlen arası diyor çok güzel kuru fasulyeciler, köfteciler vardır orada. Tarif ediyor şu sokakta, bu sokakta. Biz oraya giderdik diyor. Üç tane Türk var. Geri kalan hep Avrupalı. Adamlar çıkmıyor.
Ya bunlar diyet mi yapıyor, yemiyorlar, içmiyorlar falan filan. Küçücük poşetlerde adam bisküvi ne getiriyorsa yanında hiç çıkmıyor vaktini. Yani yemek içmekle vakit ayır, kaybetmek istemiyor. Öyle büyük haz alıyor yaptığı araştırmadan. İlim öyle bir şey.